Herkese merhaba gençler. Bugünkü konumuz telefonunuzdan sgk hizmet döküm belgesi nasıl alınır? Onu adım adım uygulamalı olarak anlatacağım. Artık iş başvuruları olsun ve herhangi bir kurum kaydı olsun, sgk hizmet dökümünü istiyorlar. Yani çalıştığınıza dair, başka bir yerde çalıştığınıza dair belge istiyorlar. Bunu nasıl internetten alacaksınız? Şimdi öncelikle yapacağınız işlem şu. Hemen sisteme girip yukarıya sgk tescil ve hizmet dökümü. Bu 4B olsun, 4A olsun fark etmiyor. C olsun fark etmiyor. Hepsini buradan alabiliyorsunuz. Buraya gelip tıklıyorsunuz hemen. Bakın burada gördüğünüz gibi tescil hizmet dökümü iş yeri ünvan listesi diye geçiyor. Tıklıyorsunuz üzerine. Bu şekilde bir sayfa açılıyor. Kimin adına eğer giriş yaptıysanız o kişinin burada kişisel bilgileri çıkıyor. Altta bakın 4A tescil bilgileri, 4B tescil, 4C tescil şeklinde bilgiler var. Siz eğer 4B iseniz 4B'den, 4A iseniz 4A'dan SGK bilgilerinizi aşağıda kontrol edebiliyorsunuz. Kontrol ettikten sonra bunun belgesini almak istiyorsanız da bakın yukarıda barkodlu belge oluştur. Genellikle sizden barkodlu belge istiyorlar kurumlar, özellikle resmi kurumlar. Barkodlu belge oluştur bölümüne gelip tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra burada işlem başarılı, barkod numaranız bu üst kısımda gözükecektir. Hemen isterseniz bakın dosyayı telefona indir şeklinde bir seçenek var. E-posta olarak da gönderebiliyorsunuz bu belgeyi. Direkt misal herhangi bir kırtasiyeden çıktı alacaksanız o kırtasiyenin e-postasına gönderebilirsiniz veya dosya olarak indirip ona gönderebiliyorsunuz. Buradan dosyayı da görmek için PDF dosyasını aça tıklıyorsunuz. Açtıktan sonra da telefonunuzdaki uygulamalara bağlı olarak hangi uygulamadan açmak istiyorsanız onu seçip bir defa diye tıkladığınızda dosya açılıyor. Dosyada göz geçirin, bir bakın hangi belgeler var diye göz geçirin. Daha sonra da çıktısını alabilirsiniz. Aklınıza takılan başka sorular varsa yorum kısmından sorun, cevaplarım. Şimdilik iyi günler.